Buraya gelirsen beklesinler.
Tamam bekledim. Numarayı bırak sen. Telefonun var mı?
Gel de kahve diyeceğim.
Benim yok telefon.
Niye telefonu yok?
Kahve ne işin?
Dede.
Evde konuşuyor.
Kahve ne işin?
Karılarla ne işi var?
He?
Karılarla ne işi var?
Ne diyor?
Karılarla ne işin var senin diye.
Ben yiyip içmiş geldi. Ne diyor?
<laughs> Dede. Daha bu saatten sonra olur mu ki dede?
Ya laf uzatma, Allah sen başımı atma. Ben sana insan gibi laf konuşuyorum.
Tamam işte ben de sana diyorum ki bulayım karıları ben sana.
İnsan Bunlar içeride yazdı, telefonu verdim.
Sana ulaşacağımız numara var mı sana?
Ne?
Ulaşacağımız numara var mı?
Ben gazetede yoksa ben dışarıda da telefon açtırırım.
He.
Kaybettim, düştüm, ne ettim sen?
İyice bir bakaydın. Kaçırır mı adamı ya bu yaşta?
Abi çocuklar oldu işte. Siz içeride yazdınız, verdim sana.
İçeride yazdık. Biz mi verdik sana?
Aşağıda bir çay ocağı var dedi, yukarı kalktı gitti.
He.
Bana kapıcılarda var ya, orada da çay ocağı var.
He. Orada da vardı he.
Yok şimdi.
Yok şimdi yok.
He. Dağıttı.
Limoncu.
He, sağlık olsun, bulursun ya. Nerede ki o bayanlar?
Ne?
Köyleri var mı o bayanların?
Ben ne bileyim?
Caddedeler mi acaba?
Ya laf uzatma, ben bulurum.
Nasıl bulacak? Yok mu ya karı numarası? Bir tane karı numarasıyla. Bayan.
Ne alakası oğlum karı numarası?
Sen mi yaptın, sen o arkadaş mı yaptı?
Dayı karı kız numarası varsa bunda vardır.
Kaybettim ben
Ya yalan konuşuyor bu pezevenk ya. Sen Babında var bunda, versene oğlum.
Kaybettim ben.
Ver lan.
Bastonla bana daldırma sonra. Bebeği vallahi diyorum. Dedenin gözleri kaymış.
Versene oğlum numarasını. Telefonun var mı senin dede?
Telefonun var mı diye dede.
Kimi?
Telefon kullanıyor musun?
Benim mi?
He.
Yok benim yok.
Telefon kullanmıyor, karıyı ne diyeceksin ya?
Ya ben evde açıyorum.
Evde açıyor.
Gel tutayım gel.
Evde açıyorum.
Anam anam sen karıyı ne yiyeceksin daha? Ayağa kalkamıyorsun sen.
Burada tura beraber.
Daha sen ayağa kalkamıyorsun karı diyor dede ya.
Alıp eve götür.